Saç simülasyonu uzmanı Serkan Bozkurt stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş buldum efendim.
E, saç simülasyonunun ne olduğundan ve nasıl bir uygulama olduğundan bahsedeceğiz bugün. Öncelikle konumuz saç simülasyonu.
Tamam.
Hiç bilmeyenler, duymayanlar için saç simülasyonu nedir diye sormak istiyorum.
Aslında uzun yıllardır anlattığım bir meslek. Sorun yaşanılan saç bölgesini hı hı. biz minik saç efektleri şeklinde boyayarak daha yoğun ve gür hale getiriyoruz.
Hmm, bu bir ekme işlemi değil.
Ekim işlemi değil, cerrahi bir işlem değil. Ee, kadınların daha hakim olduğu bir konu, kalıcı makyaj işlemi gibi biz bölgeyi boyayarak e, çok daha yoğun ve gür hale getiriyoruz.
He. Gö- görüntü olarak yani aslında baktığımız zaman bir saç, yani ekim operasyon gibi değil, görüntü olarak saç.
Değil. Görüntü olarak yapıyoruz ama sonuçta bizim için önemli olan da o görsellik.
Tabii doğallığı yakalamak.
Yani doğallığı yakalıyoruz. Biz o görselliği veriyoruz. Saç çok daha yoğun ve gür bir hale geliyor.
Yani burada o zaman Serkan Bey, insanın kafasında şöyle bir soru işareti olabilir.
Çok ve kısa sürede.
Tamamen saçını kaybetmiş kadın ya da erkek fark etmez. Hani o bölge tamamen açık olan bir yere efekt vermekle aralarda boşluk olmuş olan bir saça efekt vermek arasında doğallıkta tabii ki fark vardır değil mi?
Bunu yapan uzmanın